Beklenen o video geldi. Bu videomuzda üç tane gümüşe karşı çizim tabletiyle oynayacağım. Zor olacak ama olacak. Hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Eğer hoşunuza giderse beğenmeyi ve aramıza katılmayı tabii ki de unutmayın. Abone olmayı yani kısacası. O zaman let's go. Dersimi sıfır kırk beş yaptım. Ben nereye geleceklerini kestiremediğim için midde başlıyorum arkadaşlar. Sese göre gideceğim. Oğlum ok, ok atan da yok ki. Aha. Ok atan yok dedim, ok geldi. Bir kırmak lazım ya. Anasının gözü.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Şuradan bir zıplama fake atsam. Düşünüyor mudur zıpladım lan? Düşünmüyor.
Spike yerleştirildi.
Kapıya gitmemi beklemesini isteyeceğim ya. Ben, benim şu an kapıya gittim beklemesi lazım. O kadar göremedim. Aha buraya geldi. Koşuyor. Kapıdayım. Ben kapıdayım. Aa bu bir. Bu arada şakasız söylüyorum. Kontrol etmesi gerçekten kolay değil. Ya insan alışınca vuruyor ama ben bir, bir tık alışkınım. Aşırı alışkın değilim arkadaşlar. Bulldog'la başlayacağım. Şu dürbünü açabiliyoruz değil mi? Aynen şu üstteki tuş dürbünü açıyordu. Hala elim alışkın değil oğlum. B'ye gelseler ne güzel olur lan. Yok. Bir var galiba. Oha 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 oha. Oha!
Ne görecekler?
Ya hayır, elimi çektim. Lan tablet. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum bir vs üç zaten normalde her türlü gerici bir şey. Bir de bunu tabletle oynayınca ekstra gerici oluyor. Bak ben bu haksızlığa gelip <laughs> gelemiyorum. Bu bir haksızlıktır kardeşim. La Şerif'le oynayacağım galiba arkadaşlar. Diğer ele de çekmem lazım. O yüzden bir tane flash alıyorum sadece. B'den peek dedim, vurdum vurdum vuramadım. Naneyi yedik spor. B yok. Bu sessizlik direkt biz A'ya gidiyoruz sessizliği. Nerede görsem tanırım. Bassız ya. Bak beni var ya gerçekten bırakın kanka çöle. Kutup ayısı karşılar bak. Yemin ederim. Sage kendini boostladı. Raze nasıl vuracağız?
Ne görecekler?
Vallahi iyi vurdum. Sage kendini boostladı bu arada, onu duydum.
Kaldı.
Muhtemelen onun üzerinde arkadaşlar inmediyse. Ha! <laughs> Nasıl vurdu o şeye? Neydi lan o? Raze'e? Pat! Ama az önceki olasılığı burada yine değerlendirmek istiyorum. Oğlum neden ya? Aa bir de çıkmışlar. Arkadaşlar dürbünü önden açmam lazım. Aa görünmedim. Dur bakayım. Belki belki bakmaz lan. Ne? Bir de kapattı. Flash atmayacağım. Burayı da kırdılar. Bunlar... Ben o kapıyı kırsam adam buradan gelip beni vuracak her türlü.
Abi özür dilerim Reis ama harbiden orijinal bir... Neyse, gümüş olan arkadaşlar bazen böyle hareketler olabiliyor ama bu biraz şeydi ya.
Bir düşman kaldı. Görecekler.
Yapılmaması <laughs> gereken bir hareket. <laughs> Lan! Lan! Line-up bilen gümüş mü olur?
Tabanca.
Aa! Eğer sizler de ince hesaptaki günlük ve haftalık kampanyalı ürünleri görmek isterseniz açıklama kısmına bıraktığım bu linkten hepsine ulaşabilirsiniz. Bunlar değişiyor. Bilginiz olsun.
Gözlerini bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
One tap. Diyecek. Bozdu. <laughs> Bu o kadar özgüvenliyim ki anlatamam. Yemin ederim özgüven boostum. Acayip özgüven boostum oldu. Azıcık ses, sessiz kalıyoruz. Diğer tarafa dolanıyormuşuz gibi shift'le. Shift'le diğer tarafa dolanıyorum şu anda. Medi. Enti. Enti, enti, enti. Aralarından en tehlikeli Sova. Anladığım kadarıyla Raze biraz N P C gibi oynuyor. Raze niye böyle oynuyor hiçbir fikrim yok. Ama harbi önden gidip bana sağ olsun kill verme makinesi. Sova'yı vurursak anladığım kadarıyla Sage de sıkıntı çıkarmazsa. Bak Sova'ya ilk, ilk odaklanmam gereken kişi Sova, haberiniz olsun. Sova'yı vurduk mu gerisi tamam. Arkadaşlar ben az önce çok saçma vuruşlar kaçırdığım için. Oo.
Spike yerleştirildi.
Ya hayır, can çekemedim. Hayır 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 hayır, bu olmamalıydı. Birini de vurup tek atıp can çekemezsem net öldüm. Gerilmeye başlıyorum ya. Vallahi gerilmeye başlıyorum ya. Kaybedeceğiz ha bu gidişle. Bunlar bir A B gidiyor, bir A B gidiyor. Vine'a geçtim. Tokatladım. A gelmedi. İndi aşağı koşuyor. Duvara bir bak.
Ne görecek?
Çok kötü, çok kötü, çok kötü isterim, çok kötü isterim.
Gözlerini
Vallahi ben A'dan...
yerleştirildi.
Ne? Bir gümüş sizce yakına geçer mi? Geçebilir. Neden geçmesin ki? Ya da backside'da bekleyecek. Biraz koşarak vurdum, ben de farkındayım. Bir garip garip bir vuruş oldu. Ok üzerime yapıştı oğlum. <laughs> Ne yapayım? Ben az önce deneyemedim. Vine taktiğini şu an denemek istiyorum. Eğer Vine'dan onları bir öpersem çok tatlı olacak. Direkt free'den round'u alırım ya. Çok güzel olur. Ha geliyorlar. Ne olur duyulmamış olayım. Ne olur duyulmamış olayım. Ne olur duyulmamış olayım. Bakmayın, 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 bakmayın. Hepsi geçti.
Bir düşman kaldı.
CombatRy tablet de olsa tıkır tıkır aim tık tık. Mid'de başlayayım, tamam mı? Ultim var. Zaten smoke'ları yok. Olası bir durumda B'ye gelirlerse yapacağımız hareket şu. Şuradan şöyle geliyoruz. Buradan şu geçişteki adamı vuruyoruz bak direkt. Genellikle bu tarz açıları düşük elolarda insanlar kontrol etmiyor. Of ya, bunları kontrol edin bu arada. Bunlar önemli açılar. Ya şuraya koştukları için free kill oluyor. Ama A'ya giderlerse de short'tan bağlanırız. Önce mid'de başlayayım da. A var. A'ya gidiyorlar. Ya oğlum bu sovayı benim başına alın artık la. Of ya. Arkadaşlar geriliyorum bu arada. Gerilmeme sebebini söyleyeyim. Saldırıya geçince daha zor olacak. Karşımda üç tane ajan var ve ben saldıracağım tek başıma. Biri duvar açacak, biri ok atacak, biri drone atacak, biri nade bomba atacak. Ya savunmada ne kadar alırsam o kadar iyi. İki taraf da zor ama saldırı daha da zor olabilir bununla. Çünkü aşırı biliyorsunuz aim kontrol etmek zor yani. O kadar kolay olmuyor. B mi? Gerçekten mi? B. Tamam. Gördüm. Aa, bu mod buga girdi lan. Dur bakayım. Benim markette zannediyor ha. Timing attım. Aa! Aa! <laughs> Bomba nerede? Bombayı kapatmış adam. Kapatamamış. Lan Reyna ile de burada oynamazsın. Güzel güzel, yedi beş yedi beş yedi beş. Pistol alırsak ekolar diyeceğim. Ben eko vermiştim değil mi? O Bulldog elini bir hatırlayalım. Biri tepemde, biri tepemde. Buradan şöyle flash atsam site'dan attığımı düşünebilir. Bence onu site'dan attığımı düşünecek. <laughs> Aa! Size dedim ama bak, bunu buradan tık atıyoruz. Tık. Nereden geldi o? Buradan. Tık tık. Anladın mı? Güzel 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 güzel. Mid'e çıkma vakti geldi diye düşünüyorum. Yok, görmedim. Ekolar mı lan? Buraya sokmuyorlar. B'ye gireceğim ya. Umarım sola B. Adam B'ye geldi. Bence B'ye gireceğimi ananı avradını düşünecek Marshall'lar. Go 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 go. Zaten sonra sadece en iyi yapabileceğim şey Heaven'da oynamaktır. Bak şuraya geçersem yemin edebilirim ki beni burada beklemeyecek. Karşımdan gelirse bekler, karşımdan gelmezse beni main'de düşünecek bu arada. Yani şu an en iyi yapabileceğim şey beynimizle yenmek. Bir de karşı Karşıya cross koymak tabii ki de. Hani buradan gelme olasılığı yüksek. Ben önce düşündüğünüz gibi görünmüyor. İçiniz rahat olsun. Ses yok. Main'i mi kontrol etti lan acaba? Under'ı mı kontrol ediyor? Fake atıyor olabilir. O kadar bak belliydi ki main'e bakacağı. Bence var ya geldi o Under'a jeneratöre falan baktı şifre sonra döndü bombaya. Reveal geldi. Dodge'layacağım. Geliyor. Sola. Geliyor. Niye pushluyor bir yerlere? Gerçekten merak ediyorum. Ne duyduk? Late pick diyeceğim. Late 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 late.
Düşman kaldı.
Spike'ı unuttum. Üzgünüm.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Oo. Oğlum Sage. Lan yardı la Sage beni. Bu arada Spike alsan da çok bir şey gerçekten değişmiyormuş. Adam neydi sokamadı delikte. Güzel, en sevdiğim reis. Bir main'de. Bir mid'de. Mid'dekini yakalayabilirsem güzel olur. Yakalayamazsam A'ya kuracağım. Geliyor geliyor. Biri daha markete geliyor. Bence beni backside'da zannediyorlar. Açtı. E'yi bilerek çektim. Daha fazla an anlamı kalmayacak benim için E'nin. Zaten birebir kaldım. Ama Q çekip canımı daha uzun süre fullleyebilirdim. Valla Sage'e aynı oyunu yapmayacağım bu sefer arkadaşlar. Haberiniz olsun. İki tane flash'ım var. Şu an main'e gidersem iki flash'la ben bunu oynatmam. Net oynatmam. Ya sadece bana gelmesin yeterli. Bana gelirse yani fight'a gireceğiz. Gelmezse iki flash'la vururum diye düşünüyorum. Gerildim şu an ya. Bana geliyor galiba bu arada. Bakacak ki buraya. Yok gelmedi. Oturdu anlatacağım birini. Full zaman oynayacağız. Hiç ekstra gerek yok.
Gözlerini...
Çözmüyor.
Ne görecekler ki?
Çözmüyor.
Tabanca. Naz.
Terto. Benim dikkatli oynamaya devam etmem lazım hala. Sage'lerin ultisi var. Sova'nın da ultisi var. Bu direkt Raze'i bait deseler ultilerle round alırlar kafası. O yüzden beklemeyecekleri bir şey yapacağım. Insta mid'e peekleyeceğim.
Gözlerini kapatalım.
Görünmüyor. Ok attı A main'e. B'ye dönüyorum bu arada. Benim top mid'e çıktığımı düşünebilir. B'den de bazen pushluyorlar. Oğlum neyin içine mi girdim yargıdan? Raze'in niye sürekli pushladığına dair hiç fikrim yok. Duvar açtı buraya. Sova da A'daydı. Ben gidiyorum B'ye. Revive alacaklar buraya. Yapabileceğim en iyi senaryo. Ananı avradını, koş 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 koş. Ney?
Ha! Ha!
Son otuz saniye. Yerinde.
Ha, burası her zaman iyidir, sizi jeneratörde zanneder. Jeneratöre gittiğini duyduğunuz anda tek yapmanız gereken şey buradan çıkıp adamı vurmak. Andra gelecek. Andra geliyor. Andra bakacak, emin olun. Hayır! Bana baktı. Neden? Andra bakması lazımdı. Acaba silahın ucunu, kafamın ucunu falan mı gördü? Oğlum niye Andra bakmadın? Direkt kafamdakini söylüyorum. Radarda Reyna flash'ı görünüyor. Mid'e doğru çıkarcasına flash atıp B'ye dönüyorum hızlıca.
Ne görecekler?
Attım. B'ye dönüyorum. Nade'i zaten harcadı. Her bir yerlere nade atıyor adam. Tamam, ufak bir fikir değişikliğine geliyorum. Sova her round buradan, tamam mı bak, buradan buraya ok atıyor. Sova koşu vuruyor, vuruyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Oyun altı aldı lan. Ha. Biri geliyor. Flash'la vurmam lazım onu.
Yerinde. Ne
Base galiba gelen.
Gözlerini kapatın. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya bu ne?
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Ben yapmadım. Bu yaptı. Vallahi ben yapmadım. <laughs> Oğlum son vuruş neydi? Lan yalan. Komple yalan. Yemin ederim komple yalan attım bak. Komple. Bir videonun daha şöyle sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yani hoşunuza gittiyse beğeninizi alsam yeterli. Kendinize iyi bakın. Eğer bu bende uzun vadeli kalsaydı yüceliğe kasma challenge yapacaktım ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Olur da bundan alırsam bir arkadaşımızın çünkü öyle bir planım var ama çok zor. Ya yücelik olur mu emin de- değilim. Diamond kesin olur da yücelik tartışılır. Görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz.